Carlos Cué, del diario El País.
El País gazetesi.
Sí, muchas gracias. Al presidente, al presidente Erdogan, como, como país mediador que tiene evidentemente más información sobre la guerra de Ucrania, ¿ve alguna posibilidad en el horizonte de parar esta guerra en los próximos meses?
E, çok teşekkür ediyorum. Sayın Erdoğan, ülke olarak ara, arabuluculuk görevi aldınız. Çünkü Ukrayna Savaşı'nda arabuluculuk yaptınız. E, ufukta e, önümüzdeki aylarda savaşın bitmesini bekliyor musunuz?
Y también le quería preguntar sobre una cuestión de derechos humanos.
Böyle beklentimiz var mı?
¿Cómo puede confiar las empresas españolas en la seguridad jurídica de Turquía cuando su gobierno se niega a cumplir las resoluciones del Tribunal Europeo de Derechos Humanos que exigen la liberación del ex líder del partido procurdo Selahattin Demirtaş y del filántropo Osman Kavala?
İnsanlar hakları konusunda, insan hakları konusunda İspanyol e, Türkiye'deki hukuki destekleri var mı? Hükümetiniz e, bazen e, Avrupa e, İnsan Hakları Kurulu'nun vermiş olduğu e, özellikle Kürt e, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması ve Osman Kavala'nın bırakılması konusundaki kararlarına Türkiye e, göz ardı ediyor.
Y al presidente Sánchez una puntualización y una pregunta. La puntualización es lo que le preguntaba el compañero, pero ¿puede detallar exactamente, porque hay discusión, el propio Guilarte no tiene claro si su propuesta es la que usted está diciendo?
Bunları dikkate almıyor. E, e, biraz daha bize e, özellikle Gilarte'nin yapmış olduğu sizin teklifinizin doğru olup olmadığı konusunu soruyoruz.
¿Quién elegiría a los jueces del Supremo?
E, Yargıtay hakimleri kim seçecek?
¿Dependería del Consejo General del Poder Judicial o no?
E, Yargı Hakimler Kurulu mu yoksa e, hükümet mi seçecek?
Cualquier detalle es bienvenido. Y la pregunta, usted hablaba mucho de, la, de agotar la legislatura, lo dijo ayer otra vez, pero mucha gente se pregunta cómo lo va a hacer.
Diğer taraftan ise e, yasama sürecini bitireceğini söylemiştiniz ve bunu nasıl bitireceksiniz?
Hay una inestabilidad clara en Cataluña, la posibilidad de que se repitan elecciones.
Çünkü zaten şu anda Katalonya'da bir dengesizlik durumu var, istikrarsızlık durumu var.
Si se repitiera elecciones en Cataluña, ¿caerían los presupuestos y también habría elecciones generales?
Seçimler tekrar mı edilecek Katalonya bölgesinde yoksa bütçeler, bütçe konusu ne olacak ve genel seçimlere gidilebilecek
Gracias.
Muchas gracias, Carlos.
mi?
Eh, gracias por esa visión optimista.
E, teşekkürler Carlos. E, ve bence e, biraz iyimser olmak lazım. İyimser, iyi, seni çok iyimser gördüm bugün.
Está en su deber, hombre, si no lo digo por eso. A ver, sobre la primera de las cuestiones, sobre la, la reforma, eh, vamos a ir paso a paso.
E, onun için bakın, e, birinci yapmış olduğun soru önce e, reform konusunda özellikle adım adım ilerleyeceğiz.
Eh, ya se lo, se lo explicitaremos.
E, az önce az önce açıklayacağız.
Creo que lo más importante ahora es saber que tenemos un plazo, que es el mes de junio, para llegar a un acuerdo con el Partido Popular, para que el Partido Popular decida si quiere ser un partido constitucional o no.
Bir yapacağımız reform konusunda yapmamız bir, bir, bir süre var. Haziran ayı bunun son miadı, miatlı bir konu bu ve e, Partido Popular, yani Halkçı Parti biliyorsunuz anayasal bir parti, anayasal parti mi değil mi?
Y creo que los valores, los principios, los límites que hemos establecido en la anterior pregunta que he hecho a su compañero sobre la constitucionalidad, sobre la alineación europea eh, de esta propuesta de reforma, eh, sobre, eh, lógicamente, el respeto a la independencia de los jueces y del Consejo General del Poder Judicial, creo que estoy apuntando ya bastantes cosas, pero, en fin, creo que el detalle es importante plantearlo una vez sepamos el resultado de esta negociación.
O onlar kendisi karar verecekler. Buradaki prensipler, limitler, sınırlar belli. Daha önceki meslektaşının sormuş olduğu soruya zaten cevap verdim. Anayasallık e, ve Avrupa ile uyumluluk konusundaki yapmış olduğu reform teklifleri var ve, ve buradaki e, özellikle bağımsızlık ve hakimlerin ve savcıların bağımsızlığına saygı edilmesi, saygı duyulması konusunda zaten birçok konuda konuşuldu. Bunlara zaten gereken detayı zaten verdik, bunları açıkladık. Bunu masa üzerine yatırdığımız sürede tekrar sonuçları aldıktan sonra ve yapmış olduğumuz pazarlık süreci bittikten sonra buna karar vereceğiz.
Y respecto a lo segundo, a ver, hoy el Congreso de los Diputados ha avalado los reales decretos leyes eh, planteados por el, por el Gobierno de España.
Bu bunu zaten açıkladım. İkinci konu, bugün e, hakimler bugün e, yapmış olduğumuz e, birçok yapmış olduğumuz konularda İspanya hükümeti tarafından e, birçok konuda ben yasama sürecini sürdüreceğimizi söyledik ve mecliste bu konular konuşuldu.
Esta iba a ser una legislatura compleja, sin duda alguna, usted lo sabe, me lo ha escuchado decir en muchas ocasiones. También es cierto que si hay un gobierno que puede manejar y gestionar esa complejidad, es precisamente el gobierno de coalición entre el Partido Socialista y Sumar.
Dengesizlik olduğunu söylediniz ama bizim eğer bir şu andaki hükümetimiz e, yapmış olduğu bir takım zorluk zor zorluk durumunu aşmaya yeterli yeterli kapasitesi var ve biz Sumar'la beraber diğer e, koalisyon ortağımızla beraber aynı şekilde başka bir alternatifimiz yok ve şu andaki başka bir e, gelişimci bir progresif pro, e, yeni hükümet imkanı yok.
No hay ningún otro, eh, otra formulación, no hay ninguna otra alternativa al gobierno de coalición eh, progresista. Y sobre Cataluña, decirle que, evidentemente, la democracia tiene sus, sus tiempos, tiene sus formas, tiene sus plazos.
Katalonya bölgesini şunu söylemek istiyorum. Dem- demokrasi ortamda yaşıyoruz.
Eh,
Kendi Alanlarımız var, kendi forumlarımız var.
El veintiuno de abril eh, pasado fue el, eh, fueron las elecciones en Euskadi.
yirmi bir Nisan'da seçimler, seçimler yapıldı. E, Euskadi bölgesinde, Bask bölgesinde iki gün önce e, yapı hükümet özellikle P N V Parti, Sosyal Parti, Sosyalist Partisi anlaşma yapıldı.
Eh, hace dos días acabamos de conocer el acuerdo de gobierno entre el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista. Se van a poner en marcha, por tanto, ese gobierno, y estoy convencido de que también en Cataluña habrá gobierno y que, por tanto, no iremos a ese escenario de repetición electoral.
Bunların sonuçlarını aldık. Burada hükümet kurulacak. Demokratik bir takım çözümler e, var ve bunlar e, sonucuna gelecek ve e, bu konuda biz e, tekrar seçimlerin yeniden yapılması senaryosuna gelmek istemiyoruz.
Pero en todo caso, insisto, son tres años los que tenemos por delante para seguir implementando políticas progresistas, de derechos, de empleo y también de convivencia y de compromiso con la paz en el escenario internacional.
E, üç, önümüzdeki üç yılımız daha var bizim hükümet olarak ve elimizdeki gelişti, gelişti ülkeyi ileri, ileri taşıyıcı e, politikaları yapmaya devam edeceğiz ve toplumumuzun içinde bulunmuş olduğu barışçıl ortamda ve barışçıl senaryoda yaşamaya devam etmeyi düşünüyoruz ve bu konudaki her şeyi yerine getirmeye çalışacağız.
Fíjese si, si van bien las cosas, que ayer conocimos cómo la Comisión Europea eh, efectuaba el cuarto desembolso.
Eğer her şey yolunda giderse, e, biliyorsunuz geçen gün Avrupa Komisyonu'nun E, dördüncü, dördüncü sefer ülke dördüncü yapmış olduğu ödeme planı yapıldı.
Somos el primer país en los desembolsos del Plan de Recuperación, Transformación y Resiliencia, y eso tiene mucho que ver con la capacidad de reforma y de cumplimiento de hitos por parte del Gobierno de España.
Özellikle e, işçilik, işçilik konusundaki yapmış olduğu bir tek yapmış olduğu reformlar konusunda dördüncü paketi açıkladı ve İspanya hükümetini destekledi ve biz bu yapmış olduğumuz yapmış olduğumuz iş forumunda bunu konuştuk zaten.
Y hoy acabamos de conocer en el Foro Empresarial que nada más y nada menos el Servicio de Estudios del B B V A, en consonancia con lo que ha dicho el Fondo Monetario Internacional y el Banco de España, va a elevar sus cifras de previsión económica para España en el año dos mil veinticuatro al dos coma cinco por ciento.
B B V A'nın yapmış olduğu yapmış olduğu araştırmaları pazarlaşması konusunda uluslararası seviyede İspanya Bankası'nın e, yapmış olduğu ekonomik gelişim rakamlarını da arttığını ve arttırmaya devam ettiğini gördük ve bu da bizim açımızdan çok önemli. iki nokta iki buçuk, yüzde iki buçuk seviyesinde bir büyüme bekleniyor.
Yo miro al ministro de Economía y le digo, bueno, a ver, estamos siendo más conservadores que el Fondo Monetario Internacional, que el Banco de España y que instituciones financieras en la previsión de nuestro crecimiento económico.
Bu içinde zaten daha fazla içindeki bulunmuş olduğumuz Avrupa e, Avrupa e, Uluslararası Para Para Fonu'nun I M F'nin vermiş olduğu desteklerde ekonomik görüşlerimiz oldukça olumlu yolda.
En fin, bueno, estas cosas eh, son las que realmente importan a la ciudadanía.
Onun için bunların hepsini dikkate almamız gerekiyor. Bunlar bizim gerçekten önemli, halkın için önemli olanlar.
Nosotros somos un gobierno en plena forma, ¿verdad, vicepresidenta?
Bunlar ekonomik rakamlar. Biz şu anda hükümet olarak gerçekten formdayız.
Y vamos a seguir tres años trabajando por el bienestar de los ciudadanos.
Çalışmaya devam edeceğiz. Üç yıl daha çalışmaya devam edeceğiz ve vatandaşlarımızın stabilitesi için ve refahı için çalışmaya devam edeceğiz.
Evet, bana da bir soru vardı galiba. Türkiye bir hukuk devletidir. Bu hukuk devletinin içerisinde biliyorsunuz kararları yargı verir ve bu verdiğiniz isimlerle ilgili olarak da hukuk devletindeki yargımız kararını vermiş ve bu kararlar çerçevesinde bu örneğin bir tanesi bu isimlerden, yani yüz kişiyi aşkın gencin ölümüne neden olmuş. Aynı şekilde birçok terör estirmek suretiyle ülkemizin Güneydoğu bölgesinde maalesef ölümlere neden olmuşlar. Şu anda tabii sizlerin bu soruları sorması bizi düşündürüyor. Hele hele bir basın mensubunun kalkıp da bu teröristleri böyle savunmuş olması bizi ciddi manada üzmektedir. Başını sallama. Ben sallamıyorum. Bak ben dimdik çalışmama devam ediyorum. Ve her zaman için Bu Osman Kavala olur, bu Selahattin Demirtaş olur, kim olursa olsun. Yasalar ne diyorsa yasaların dediğini biz yerine getiririz. Hukuk neyi emrediyorsa hukukun emrettiğini bizler yerine getiririz. Ve yapılan iş budur. Ve siz tabii Türkiye'de yaşamıyorsunuz herhalde. Biz Türkiye'de yaşıyoruz. Ve bu ciddi manada bölgedeki huzurun temini için attığımız adımlardır. Ve bundan sonra da böyle yürüyecektir. Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Gracias a los medios de comunicación, creo que se nos ha hecho tarde para la comida, pero aún así vamos a hacerlo.
Bütün e, heyet üyelerine, sayın bakanlara oldukça yemek için çok geç, geç oldu ama yemeğimizi yiyeceğiz.
Gracias.
Teşekkür ediyoruz.